Umarım.
İyi, yani ülkemizin sıkıntıları hepimizi çok etkiliyor. Onun dışında iyiyiz.
Evet, peki teşekkür ediyoruz. Şimdi sizinle özellikle forumlar üzerinden de konuşacağız elbette. Muratpaşa Belediyesi'nin Forum Muratpaşa etkinliklerini, uygulamalarını konuşacağız. 6 veya 7 tane forumunuz var bildiğim kadarıyla ama öncelikle aslında tüm Türkiye'yi, hepimizi derinden sarsan Kartalkaya'daki otel yangınına ilişkin konuşmak istiyorum elbette. Bu otel yangınından sonra, o faciadan sonra biliyorsunuz 78 canımızı o faciada yitirdik. Ve 36'sı da çocuktu yangında hayatını kaybedenlerden. Şimdi bu konuyla ilgili bir iddianame de hazırlandı. O iddianamenin detaylarında da tüm ihmaller silsilesi bir bir açıklandı. Bu facianın ardından da Antalya'da Muratpaşa'da yaptığınız denetimler var. O denetimler sıklaştırıldı diye biliyoruz. Peki burada hangi tesisler kapatıldı ya da kapatılıyor? Son durum nedir? Nasıl önlemler alıyorsunuz? Ya da önceden ne yapılmıyordu da şu anda biraz daha o denetimler sıklaştırıldı diyebiliriz. Sizden dinleyelim.
Evet, aslında gönül arzu eder ki hiç bir can kaybı olmadan, hiçbir olay olmadan ülkemiz, toplumumuz, idareler, hepimiz toplam nitelik itibariyle hepimiz hiç yangın olmadan, insan kaybı olmadan bütün bu tedbirleri en detaylı şekilde uygulayabilelim. Ama maalesef genelde bir facianın ardından, bir sıkıntılı olayın ardından deyim yerindeyse öğreniyoruz ve aslında mevzuatta bulunan şeyleri uygulamaya koyuluyoruz.
Maalesef.
Maalesef Kartalkaya'da çok insanımızı yitirdik. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Bu çerçevede mevcut mevzuatta aslında bulunan yeni bir yasal düzenleme olmaksızın mevcut işte yasa yönetmeliklerde bulunan tedbirlerin sıkı uygulanması ile ilgili Turizm Bakanlığı ve valilikler öncülüğünde yoğun bir kampanya, yoğun bir çaba süreci var. Antalya'mızda da durum aynı. Bakanlığın talimatıyla valiliğin öncülüğünde, valiliğimizin öncülüğünde bir çaba içindeyiz. Tabii son uygulama noktası olarak ilçe belediyeleri uygulamayı yapıyorlar sahada. Bu çerçevede her türlü tedbirin tamamen alınması, ilgili yönetmeliğin uygulanması ile ilgili Muratpaşa Belediye'miz en son 31 Mayıs'a kadar süre verdi işletmecilerimize. Çünkü birçok tadilat gerekiyor. İşte ahşap aksamların değişmesi gerekiyor. Kale içi gibi çok özel bir yere sahibiz. 3000 yıllık bir antik kente. Burada koruma kurulu koordinasyonunda tescilli yapılar söz konusu. Tescilli yapılarda değişim çok kolay olmuyor. İşte ahşap aksamların Yönetmeliğe uygun olarak değiştirilmesi gerekiyor. Ancak 31 Mayıs'ı son ve kesin tarih olarak belirledik. 31 Mayıs'ta 300'e yakın işletmemiz ya yangına dayanıklılık belgesi oluşturacak. Bu konuda Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'ndan gerekli izni, gerekli tamamlanma belgesini almış olacak.
Hı hı.
Ya da maalesef bu işletmelerimizin ruhsatı askıya alınacak. Bir genel kamu tavrı söz konusu. Toplumun da desteklediği, işte yaşanan acı olayların sonucu olarak hem idarelerin, idari birimlerin, işte bakanlık, valilik, kaymakamlık, ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi topyekün bir devlet kararı olarak sahaya uygulanması söz konusu.
Hı hı. 31 Mayıs'a kadar bu tesisler ya kapatılacak ya da hizmet vermeye devam edecek, değil mi? Şu anda 191 tesisin mi tespit edildi uygun olmadığı?
Aslında ilçe genelinde 274 tesis, kale içi içinde 96 tesis, çok yakından izlediğimiz, kontrol altında tuttuğumuz, yani yangına yeterlilik kriterleri olup olmadığını kanıtlaması gereken tesisler, onların ruhsat durumu bu yeterliliğe bağlı.
Hı hı.
Dediğim gibi topyekün bir kamu kararıyla, kamusal bir iradeyle bunlar takip ediliyor. Zaten yaşadığımız acılar nedeniyle de toplumumuz da çok çok hassas, çok çok duyarlı. Tabii turizmcilerde de bir işte sezon öncesi işte birdenbire bütün bu değişiklikleri nasıl yapalım gibi yaklaşım içinde olan turizmcilerimiz var ama genel olarak turizmcilerde bu toplumsal hassasiyete, kamusal kararlılığa saygı duyuyorlar ve onlar da ellerinden geleni yapıyorlar.
Hı hı.
31 Mayıs'a kadar bu süreci çok iyi bir noktaya getireceğiz.
Hı hı. Peki, çok güzel. Denetimlerin sıklaştırılması da elbette. Şimdi o halde forumlarınızdan da söz edelim. Biraz Muratpaşa'dan söz edelim isteriz. Altıncısı düzenlenmişti son olarak sanıyorum. Neler yapıyorsunuz? Bu forumların amacı nedir aslında? Genel olarak neler ele alınıyor? Aslında başlık başlık o 6 forum ama onları da detaylandırırız birazdan.
Yani dünyada demokratik ülkelerde böyle alanlar oluşuyor.
Hı hı.
İşte Türkiye'nin sorunlarının konuşulduğu bir yer olması lazım. Sürekli konuşulabildiği. İşte dünyada Davos var biliyorsunuz. İskandinavya'da Gotland var.
Böyle hani genel makro konuların konuşulmasına elverişli ortam sağlayan. Biz de 31 Mart seçimleri öncesinde demiştik ki biz Türkiye'nin Davos'u olabiliriz. Çünkü her yerden uçak var Antalya'ya, Muratpaşa merkezi bir yer. Herkesin gelebileceği, gelmek isteyeceği bir yer. Tesisleşme açısından, konaklama açısından, hiçbir açıdan hiçbir sıkıntımız yok. Şehrimizin ortamı da hoşgörü, tolerans, çok çok kültürlü bir yapımız da var. Hani çok yabancı misafirimiz de var. Yerleşik hayata geçmiş farklı kültürlerden çok insanla da bir arada yaşıyoruz. Özgür bir ortam. Bütün Türkiye'mizin temel sorunlarını burada konuşalım dedik. 31 Mart'tan önce bunu ilan etmiştik yapacağımızı. Altıncısını cumartesi günü gerçekleştirdik. Altıncısının daha önce eğitim, ekonomik gelir dağılımı bozukluğu,
Tarım alanında vardı sanıyorum.
iklim değişikliği, göç konusu, tarım konusu, daha önce bunları konuşup tartışmış ve sonuç bildirgelerimizi bütün Türkiye'mizde paylaşmıştık. Uzmanlarıyla konuşmuştuk bunları. Yine bu cumartesi de Anayasa Hukuku Profesörü Sayın Süheyl Batum, gazeteci yazar Sayın Merdan Yanardağ, Evren Özalkış ve ben hukukçu ve ev sahibi olarak ben de açılış konuşmasıyla katkıda bulundum. Anayasa krizi ve demokratik ulus devlet başlığını konuştuk. Çok verimli geçti. Halkımız çok yoğun ilgi gösterdi. Soru cevap süresi çok ciddi bir zaman aldı. İnsanlar foruma katılmak istedi, fikir beyan etmek istedi, soru yöneltmek istedi. Çok hoş bir cumartesiydi ve gerçekten birçok insanımız bilgilendi, birçok insanımız konuyu özü itibariyle konuşma ve dinleme fırsatı buldu.
Hangi sorunlara dikkat çekildi? Ne tür öneriler sunuldu mesela forumda?
Şimdi öncelikle bazı tespitlerde bulunmak gerekiyor. Yani Türkiye'miz bir ulus devlet. Ulus devlet olmak bir tercihten ziyade sosyolojik bir seviye. Mesela bunu tespit etmemiz gerekiyor. Birçok insan zannediyor ki 5-10 tane tercih seçeneği vardı Cumhuriyet'in kurucularının. İşte ulus devleti tercih ettiler. Böyle bir şey değil. Bunlar dünya sosyolojisinin evrilmesiyle ortaya çıkıyor. İşte Batı Avrupa'da ortaya çıktı. Feodaliteden, işte kilise egemenliğinden, derebeylerinin, feodal ağaların egemenliğinden, kralların, monarkların egemenliğinden, özellikle coğrafi keşiflerle çok güçlenen ticaretçi kesim, yani merkantilizmden olumlu etkilenen tüccarların halkı da arkalarına alarak dünyada burjuva devrimi diye tabir edilen süreçleri yaşamasıyla ortaya çıktı ulus devletler ve buhar makinaları süreciyle de, o sanayileşmeyle de pekişti. Çünkü bireyin hak sujesi olması gerekiyor. İşte ilahi kudretten iktidarını aldığını söyleyen monarklar, krallar, işte onlarla iç içe aristokrasi, onlarla iç içe derebeyliği düzeni, onların bir parçası olan işte dini inançlar üzerinden hüküm süren işte kilise egemenliği vesaire, onların kırılıp bireyin bir hak süjesi, bir çekirdek nüve haline geldiği, egemenliğin ulusun olduğu devlet şekli, dünyanın geldiği bir sosyolojik evrim. Hani bu bir seçim değil. Türkiye'mizde o ticaret sınıfının güçlenmesi süreci yaşanmadan çok yıkıcı savaşlardan sonra işte 93 Harbi'ni sayabiliriz, Balkan Savaşları'nı sayabiliriz, son olarak Birinci Dünya Savaşı'nı sayabiliriz. Cumhuriyet'in kurucu önderlerinin kılavuzluğunda, Atatürk başta olmak üzere kurucu önderlerin kılavuzluğunda bir ulus devlet inşası söz konusu. Bu belki bizi sosyolojik olarak 100 yıl ileride tanımlayan çok önemli bir seviye. Ve eğer bireyi hak süjesi yapacaksanız, temel hak ve özgürlüklere vurgu yapacaksanız, kuvvetler ayrılığına vurgu yapacaksanız, demokratik bir rejim inşa edecekseniz zaten başka bir devlet şekli yok. Bunu en başta bunun altını çizdik. Onun dışında anayasa bir de tabii şunu ifade etmek lazım. Dünyanın dört bir tarafında savaşmış yorgun bir ve son olarak Birinci Dünya Savaşı'yla ve Sevr'le yıkılmış bir imparatorluğun ardından işte 500 yıl hakim olduğu Balkanlardan 30 kusur yılda atılmış. İşte 300 yıldır bulunduğu Afrika, Asya kesişimi coğrafyadan işte çok hemen Birinci Dünya Savaşı öncesinde boşaltmak zorunda kalmış. İçinde, Birinci Dünya Savaşı'nın içinde çok yorgun, hırpalanmış bir imparatorluğun münevver aydınları son kalan kara parçasına Anadolu'ya kenetleniyorlar. Aslında baktığınızda 24 ayrı etnik topluluk var Anadolu'da yaşayan. Ama bunların hepsi bir ulus devlet çatısı altında birleşiyorlar. Cumhuriyet'in kurucu önderleri de çok farklı köklerden geliyor. Kendileri de zaten öyle. Bir ulus devlet inşa ediyorlar ve bir ulus da inşa ediyorlar aslında. Olan bir ulus bilinci inşa ediyorlar daha doğrusu. Bunun altını çizdik. Yani bu tesadüfen ortaya çıkmış ya da heder edilecek bir şey değil. Önemli bir seviye, önemli bir aşama, çok
Şüphesiz.
değerli bir nokta. Bundan sonra da ülkemizin geleceğinin bu realiteden bağımsız düşünülemeyeceğinin altını çizdik. Onun dışında anayasal olarak kuvvetler ayrılığı baz ise, kuvvetler ayrılığı çok önemli bir bazdır. Kuvvetler ayrılığı yoksa bir demokrasiden söz etmek mümkün değil. Örneğin şu anda bulunduğumuz noktanın Uygulama itibariyle 1924 Anayasası'nın gerisinde olduğunu tespit ettik. Yani 100 yıl sonra 1924 Anayasası'nın daha gerisinde bir tam kuvvetler birliği uygulaması söz konusu. Neden? Yürütme organı tek bir makam, Cumhurbaşkanlığı makamı. Yasama organı da onun etkisinde çünkü aynı zamanda siyasi parti başkanı olabiliyor yürütme organı. Siyasi parti başkanı olduğunda işte Cumhurbaşkanı seçilebilmek için gereken çoğunluk ona pratikte çok muhtemelen istisnai durumlar dışında mecliste de bir hakimiyet sağlayabiliyor. Aynı meclis ve yürütme organı yüksek yargıya da üye seçiyor. İşte bir kısmını yürütme organı seçiyor, bir kısmını meclis seçiyor. Dolayısıyla tam bir kuvvetler birliği, yasama, yürütme, yargının tek bir noktada toplandığı bir monarşik, otokratik durum ortaya çıkıyor anayasal zeminde. Şimdi bu 1924 Anayasası'nda da yasamayla yürütme beraberdir. Meclisin içinden çıkar. Ama yargı işte 53-60 maddeler arasında 24 Anayasası'nın yargı bağımsız tarif edilmiştir ve bir ayırma kurulu vardır. Ayırma kurulu yüksek yargı organları seçer yüksek yargıyı. Adalet Bakanı da vardır. Hatta son sözü söyler noktada bir konumu var ama şu anla kıyaslandığında yargının bağımsız olduğunu söyleyebiliriz. 1924 Anayasası'nın gerisine düşmüşüz. Neyle? Bir referandumla. 2010 referandumundan sonra da neyi yaşadık? Yargıçların tamamen siyasi partilere bölündüğü, grup grup birbirleriyle yarıştığı, birçok yargıcın siyasi parti bağlantıları içinde kendini şekillendirdiği bir şey yaşadık 2010 referandumundan sonra da. Diyoruz ki yani vatandaşımız anayasa kavramını gerçek anlamda tam olarak hakim olsa ne 2010'da o oyu verirdi, hele 2017'de hiç vermezdi. Çünkü monarşik bir düzende kalkınmış dünyada hiç kimse yok. Hiçbir ülke yok. Ya da çocuklarımızın geleceğini monarşik bir düzende tarif edemeyiz. Bunları ortaya koyduk Muratpaşa Forum'da. Çok bilgilendirici, çok doyurucuydu. Vatandaşımız da bunu hissetti, anladı. Hatta şunu da ifade ettik. Yani bir anayasa çok özgür bir ortamda. Bir kere anayasaların demokratik olabilmesi için sadece hükümlerinin demokratikleşmesi yetmez. Hazırlandığı ortamların da demokratik olması gerekir. Şimdi 50 yıldır etnik nedenle fesih bildirgesinin niteliğinden de tamamen etnik nedenle olduğu çok anlaşılır. Terörün her türlüsü zaten kabul edilemez. Ancak etnik terör uygulamış bir yapı kalkıyor devletin kuruluş sözleşmesine, kuruluş ilanına, kuruluş anlaşmasına eleştiri getirme cesaretini gösteriyor. Bu anayasa hazırlamak için elverişli bir ortam değil. Bütün insanlarımızın özgür bir şekilde fikrini ifade edebildiği, bu tip yapay etkilerden uzaklaşmış, herhangi bir sağlıklı ya da sağlıksız, doğru ya da yanlış bir müzakere ortamının araçsallaştırmadığı, sahiden hedefi anayasa yapmak olan bir ortama ihtiyacımız var.
Hı hı.
İnsanların özgürce fikrini söyleyip anayasamızı, geleceğimizi hep beraber demokratik, laik, sosyal hukuk devleti ve üniter ulus devlet ekseninde dünyanın standartlarına uygun ancak anayasal maddelerin tek tek vatandaş tarafından kendi hak ve hukukuna sahip çıkacak şekilde içselleştirildiği bir ortama ihtiyacımız var. Mesela bu kadar merkeziyetçileşmiş anayasada, cumartesi onu da konuştuk.
Şu olmalı dediğiniz bir madde var mı? Özür diliyorum. Ha, şu madde olsun dediğiniz, şöyle olmalı dediğiniz.
Örneğin 5. Şöyle çok sayıda hepimizin lehine çok sayıda madde var.
Hı hı.
Hepimizin lehine. Bilmiyoruz bile.
Evet.
Örneğin 5. madde, devletin amacı. İnsanlarımızı birlik bütünlük içinde, huzur, refah içinde yaşatmak, maddi manevi varlıklarını geliştirmek hükümetlerin amacı bu. Ne güzel tatlı madde. 2000 yani 10. madde.
Hı hı.
Herkes kanun önünde eşittir. Hiçbir sınıf zümreye, kişilere ayrıcalık tanınamaz. Ne kadar güzel, değil mi?
Elbette.
28. madde, basın hürdür, sansür edilemez. Ne güzel. Süper.
Aynen öyle. <laughs>
44. madde. İktidar, devlet topraksız köylüye toprak vermek durumundadır. Çiftçilik yapmak isteyene toprak tahsis etmek durumundadır. Harika. 45. madde. Tarımsal üretimi hükümetler arttırmak durumundadır. Üretilen malın değeriyle zarar etmeden piyasada satılmasını sağlamak zorundadır. Muhteşem. Değil mi? 70. madde. Kamu hizmetine girme hakkı.
Hı hı.
Kamu hizmetine herkes girebilir. Sadece o görevin gerektirdiği liyakat dışında hiçbir şart, hiçbir ayrım yapılamaz. Ne kadar romantik. İşte bunları bilmiyoruz. Niye? Çünkü biz bir kendimiz tam bir katılımla demokratik ortamda yapmıyoruz. İki, zaten sahip olduğumuz haklara da böyle olunca sahip çıkmıyoruz. Yani siyasetçiye şunu soran var mı? Gel bakalım 5. maddeyle ilgili ne yaptın? Hani ben bekliyorum.
Evet.
Ya da işte bir çiftçimizin bir siyasetçiye, iktidarda olan bir siyasetçiye gidip 45. madde ne oldu kardeşim dediğini duydunuz mu hiç? Olmuyor. Çünkü niye kendimiz yapmıyoruz? Doğal süreç içinde yapmıyoruz. Yeterince demokratik ortam içinde yapmıyoruz.
Hı hı.
Öyle olunca sahip de çıkmıyoruz. Ya da referandumu önümüze getiriyorlar. Biz enini boyunu bütün maddeleri şöyle bir okumadığımız için genellikle
Evet.
Enini boyunu çok düşünmeden Fenerbahçe, Galatasaray takım tutar gibi saflaşarak evet hayır deyip geçiyoruz. Öyle olunca çocuklarımızın geleceğiyle ilgili istediğimiz, dünya standartlarında istediğimiz demokrasi ve ekonomik kalkınma bir türlü gerçekleşmiyor. Tersine bugün biz kuvvetler ayrılığı açısından 1924 Anayasası'nın gerisine düşmüş durumda tespit ediyoruz kendimizi. Bir büyük anayasal bilince ihtiyaç var, bir büyük anayasal katılımcı, özgür ortama ihtiyaç var. Bu ne terör yöntemini etnik nedenlerle 50 yıldır kullananların baskısı altında yapılabilecek bir iş, ne de tam bir fikir özgürlüğü ortamı oluşmadan, enine boyuna konuşulmadan yapılabilecek bir iş. İkisi de değil. Gerçekten özgür bir şekilde 100 yıl önce yaptığımız gibi Edirne'den Hakkari'ye, Muğla'dan Artvin'e bütün ulusumuz, bütün farklılıkları aşarak, herkes birbirinin farklılığını bilerek, saygı göstererek ama her türlü farklılığı aşarak, kenetlenerek çocuklarımızın geleceği için doğru bir yön bulmak durumundayız. Bu da birlik, beraberlik ve demokrasi, ayrıca ekonomik kaynaklarının adil paylaşımı, ayrıca devlet kurumlarının insan hukukuna, insan hukukunun sınırlarına doğru derecede nüfuz edebildiği, herkesin hak ve hukukunun altının çizildiği güzel bir anayasa yapma, özgür bir anayasa yapma ortamı sağlarsak güzel bir anayasamız da yapılabilir, olabilir, toplumda sahip çıkabilir diye tespit ettik.
Evet, ne güzel söylediniz. Kesinlikle öyle şeffaf bir şekilde, özgürce, demokratik bir şekilde olmalı, evet. Bir de şimdi iklim ve su krizine de dikkat çekilen forumunuz oldu. Orada hangi sorunlar tespit edildi ve hangi çözümler sunuldu? Özellikle gençlerin de çiftçiliğe ya da tarıma desteğinin sağlanabilmesi için neler konuşuldu orada?
Evet, büyük bir iklim değişikliği süreci, bunun jeolojik süreç olarak tarif eden bilim insanları çok. Yani insanın etkisini şu veya bu derecede olduğunu iddia eden bilim insanları çok ama her halükarda insanın olumsuz etkilediği bir süreç. Yani iklim değişikliği sürecini bir şekilde olumsuz etkiliyoruz insanlar olarak ve bu hızlanıyor. Bu hepimizin hayatına sirayet ediyor.
Hı hı.
En önemli sonuçlarının başında su sorunu geliyor. Su kaynakları azalıyor, yeraltı suları daha derine iniyor.
Tarımdan ayrı düşünemeyeceğimiz bir tablo var. Evsel kullanımda tasarruf çok kıymetli, evsel kullanımda depolama çok kıymetli. İşte yağmurun ve bazı kullanılmış suların tekrar kullanılması çok kıymetli. Ancak temel olan su kaynaklarının herkesin kafasına göre sondaj kuyusu açabildiği, küçücük tarımsal işletmelere bölünmüş bir ülke ortamında sağlanamayacağı, yani su güvenliğinin sağlanamayacağı, bunun bir kere tarımın toplu yapılması gereken bir şey olduğu, üretici birlikleri, üretici kooperatifleri, bu arada anayasada da var üretici kooperatiflerinin desteklenmesi, tüketici kooperatifleri de var.
Hı hı. Hı hı.
O kooperatifler üzerinden bütün su kaynaklarının da bir değerli maden gibi ele alınması gerektiği, merkezi bir kullanıma tabi tutulması gerektiği, envanterinin çıkarılması gerektiği, hatta mümkünse Su Bakanlığı kurulması gerektiği ve alınacak tedbirlerin buradan takip edilmesi gerektiği.
Hı hı. Evet.
Diğer karbon salınımı, su salınımı yüksek üretim alanları, üretim ve kullanım alanlarının doğru tasnifi ve buraların kontrol altına alınması. Ülkede yapılacak her işin bu durum dikkate alınarak yapılması. Tabii bu arada uluslararası toplumun da özellikle kirliliği çok yüksek oranda üreten ülkelerin de uluslararası ana metinlere imza atması ile ilgili siyasi tavrın diplomatik alanda sürdürülmesi. Yani dünyadaki kirliliğin yüzde şu kadarını ortaya koyan, en çok kirleten ülkelerin temel bazı metinlere imza atmaktan çekindiğini görüyoruz. Bu konuda da bir diplomatik uluslararası mücadele gerekiyor. Her halükarda küresel iklim değişikliğinin olumsuz etkilenmemesi için insanlar tarafından topyekün bütün insanlıkla beraber atılacak adımlar var. Tabii bizim ulusal sınırlarımız, ulusal kıymetlerimiz ve varlıklarımız çok özel. Yani oraya ayrı bir yaklaşımla bakmamız gerekiyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmemiz gerekiyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yöneliyoruz ancak istediğimiz oranlara bir türlü ulaşamıyoruz. Hala fosil yakıt kullanım oranımız çok yüksek. Burada aslında iktisadi olarak da bir olumlu ufuk var. Eğer yenilenebilir enerji kaynaklarının oranını yükseltebilirsek ülkemizde, enerji bağımlılığı açısından da, ihracata bağımlılık açısından da cazip bir tablo oluşuyor.
Hatta şunu da ifade ettik. Şehirlerin kurulumu, planlar, sanayileşme ile ilgili olgular, bütün her şey küresel iklim değişikliği, su kaynakları dikkate alınarak gerçekleştirilmeli. Ve alternatif yenilenebilir enerji kaynakları. Örneğin dedik Karadeniz dalgaları. 1400 kilometre kıyımız var. Çok düzenli bir iç deniz. O dalga hareketi orada alternatör sistemlerle nasıl enerjiye çevrilebilir? Çok büyük bir kaynak. Örneğin buralara know-how elde edebilmek için çok yoğun ilgi gösterilmesi, yatırım yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Yine buna benzer birçok alan çok cazip yenilenebilir enerji kaynakları dünyanın gündeminde, bizim de Türkiye olarak çok feasible bulduğumuz, yani ekonomik iktisadi olarak da feasible bir alan, çok yönelmemiz, odaklanmamız gereken bir alan.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı.
Ayrıca biz şunu da ifade edeyim, şunu da ifade edeyim.
Buyurun.
Turizm eğitimi, TURÇEV, Türkiye Turizm Eğitimi Vakfı 10 yıldır üst üste ödül alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu dosyayla, çalışmalarla oluyor. Bütün atık, katı atık, yağ, tekstil, kağıt, metal, aklınıza gelen bütün atıkları bir karta yüklenen puanla ödüllendirdiğimiz, bütün kenti ödüle bağladığımız bu anlamda çok özel bir geri dönüşüm sistemi.
Hı hı.
BBC'den öğrendiğimize göre 2015 yılında başladık.
Hı hı.
2015 yılında öğrendiğimize göre dünyadaki ilk ve tektik o zaman. Şimdi yeni çıkmış olabilir. Bütün kentin atığını o şekilde değerlendiriyoruz bir ödül sistemiyle.
Hı hı.
Bütün insanlarımızın katıldığı bir süreçte. Ayrıca sokak toplayıcılarını da bir kooperatif ekseninde örgütlemiş durumdayız.
Hı hı. Evet.
Onların da hem kendilerine hem çevreye hem komşularımıza doğru bir yaklaşımla atık ayrıştırmada rol almasını sağlıyoruz.
Hı hı. Çok çok teşekkür ediyoruz Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı.